Herkese merhaba. Yoğun ilginiz üzerine akvaryum ikinci videomuzda bu sefer sizlere biraz mutlu haberler ve biraz da üzücü bir haber paylaşacağım. Videomuzun sonunda bir kuşun kurtarılması ile ilgili anları izleyeceksiniz. Maalesef hayat her zaman mutlu sonla bitmiyor. Kimi zaman hüzünlü, kimi zaman mutlu sevinçlerimiz değil midir bizi biz yapan? Shakespeare'in de dediği gibi. Hüzün bazen çaresizliktir, insanın elinden hiçbir şeyin gelmediği zamandır. En azından benim için bu hafta biraz mutlu ve biraz hüzünlüydü. Ama mutluluklar da biriktirdim. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Akvaryum hobisi, yani balık beslemek, inanın çok güzel ve huzur veriyor insana. Ki düşünün, çocuklarda odaklanmayı arttırdığı bile anlatılıyor. Hatta bir dostumun dediği bir laf var. Akvaryum ile ilgilenen insan vicdanlı insandır der. Şimdi akvaryumla ilgili size son durumları anlatmak istiyorum. Neler var? Öncelikle akvaryumumda viyajalarım gayet hızlı büyüdüler. İlk sahiplendiğimde çok ufaktılar. Bu boya geleceğini inanın ben de ummuyordum. Rainbow'lar bu ara çok sakinler. Kalabalık bir akvaryum olmaya başlaması nedeniyle üremeleri durdu. Sanırım şu an onlar bile riski pek sevmiyorlar. İki tane sarı imparatorum var. Gayet mutlular. Aldığımda boylarına bakın. Şimdi çok hızlı ve sağlıklı büyümekteler. Akvaryumumda sajikalar bir daha doğurmuştu. En son akvaryum videomda izlemiştiniz. Ve annelerini de yavrularının yanına bıraktım. Anne sajika, sanırım ben öyle düşünüyorum, Işığı açık bırakmam nedeniyle ciklet balıkları bunu tehdit olarak algılıyor ve yavrularını yiyorlar. Veya ağzına alıyor diyelim. Ağzına alıp orada unutup yediğini düşünüyorum. Balıkları takip ettiğim sürece bunu gördüm ama yaklaşık 3'te 1'i gayet sağlıklı büyümekteler. Onları da sizlere göstereceğim.
Ayrıca Sarı Prensesim yumurta doldurmuş. İlk defa ciklet kusturmanın heyecanı ile yaklaşık 25 tane bana Sarı Prenses yavrusu verdi. Kuluçka makinesine koydum. Sonra bir hafta boyunca döndüler, durdular. Ve akabinde önce kuyrukları sonra kafaları görünerek şu anki hallerini aldılar. Onları görüyorsunuz. Tabii bu süreç 3 haftalık olduğu için şu an maşallah.
Bu sabah bir şey oldu. Tabii kötü, üzücü ama en azından biz gördük. Yuvasından düşen bir kuşu aldık, besledik ve şimdi de çağırdığımız itfaiye ekipleri geliyor. Onlarla birlikte kuşu yuvasına geri koyacağız inşallah. Şöyle açalım. Gördüğünüz gibi sabah mamasını yedi. Biz yedirdik, suyunu içirdik. Ve şimdi de itfaiye ekipleriyle beraber yuvasına yerleştireceğiz inşallah.
Var ya, mobese. Mobesenin üstünde yuva var. Mobese.
Yok. Ümraniye itfaiye ekipleri de bir kuş demediler. Kalkıp yardım için geldiler. Onlara da buradan gönülden teşekkür ediyorum. Kuş bulduk. Buradan düştü. Kuşu tekrar yuvasına koymak için itfaiye haber verdik. Sağ olsunlar geldiler. Şu anda itfaiye birlikte kuşu yuvasına koymaya çalışıyoruz.
İnşallah, hadi bakalım.
Yani tabii yuva dağıldı mı bilmiyoruz. Orası biraz bölge gibi görünüyor. Görüyorsun.
Dağınık gibi duruyor.
Dağınık gibi duruyor ama inşallah dağılmamıştır da.
Gazlarla koyamaz mısın onun için öyle dursa? Annesi gelir belki yuvaya diye hani. Ha, anladım. Uçur, o zaman dağılmış orası. Yuva değil mi orası? Eyüp.